Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de iki ayet var ki bu iki ayet çok önemli. Musa peygamberin de duası aynı zamanda önemli bir işin derhal olması için çok etkilidir. Bu iki ayeti bol bol okuyalım. Büyük sevabı var. Büyük faydalarını göreceksiniz. Büyük bir gönül ferahlığı da aynı zamanda hissedeceksiniz. Çünkü o anlamı ifade eden bir ayet-i kerime. Musa peygamber bu ayet ile Allahü Teala'ya yakarmış, yalvarmış, dua etmiş. O yüzden çok önemli. Önemli bir işiniz varsa mutlaka bu ayete sarılın. Bu iki ayete sarılın. Allah'ın izniyle o işin hayırlı bir şekilde kolayca sonuçlandığını da göreceksiniz. Buna bizzat şahit olacaksınız. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten Min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbim, gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbim, gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Büyük olan Allah doğru söyledi.